Arbitraj robotu oluştururken kullanacağımız bir fonksiyonu bugün beraber öğreneceğiz. Solana ve Ethereum belirli bir korelasyon dahilinde hareket ettiğini düşünüyorum. Aradaki korelasyonun belli bir süreliğine açıldığını farkına vardım ve bunun kapanacağını öngörüyorum. Böyle bir durumda Solana'da long, Ethereum'da short pozisyonu açarak potansiyel kar elde etme ihtimali olabilir. E, bu ve benzeri sistemleri sadece kripto paralar için değil, Amerikan hisse senetleri, Euro dolar, sterlin dolar gibi pariteler, birçok farklı üründe bu denemeleri yapabiliriz. Biz bu videoda üç dakika içerisinde nasıl bu sistemleri kodlayabiliriz, bunu öğreneceğiz. Hadi hemen kodlama alanına geçelim. F dört tuşuyla Meta Editör alanına geçtim ve yeni bir expert oluşturuyorum. Expert'in ismi Arbitraj versiyon bir dedim. Şimdi benim öncelikle anlık ask fiyatını elde etmek istiyorum ama bu sefer Solana'nın anlık ask fiyatını elde edeceğim. Çünkü Solana'da alım yapacağım. Symbol info double. Artık buraya null değil, Sol U S D yazıyorum. Solana'nın sembol kodu ve ask fiyatını elde ettim. Diğer tarafa geçiyorum. Double bid E T H diyorum. Symbol info double. Ethereum'un sembol kodunu yazıyorum ve bid fiyatını elde ettim. İşlem açarken kullanacağım kütüphaneyi dahil ettim ve hemen kodumu yazmaya başlıyorum. Trade buy lot size. Şimdi Solana'nın fiyatı iki, ortalama iki yüz dolarken Ethereum'un dört bin yüz dolar. Dolayısıyla yirmi bir lot Solana almam gerekiyor. Buraya doğrudan sembol kodunu yazıyorum. Ask Sol dedim. Stop loss, take profit ve comment belirtmiyorum. Şimdi alım yap. Solana'da alım işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi geldi satış işlemine. Ethereum'da bir lot açacağım. Doğrudan Ethereum'un sembol kodunu yazıyorum. Bid fiyatı Ethereum, stop loss, take profit ve comment belirtmiyorum. Şimdi compile ettiğimde sorunsuz bir şekilde kodu derlemiş oldum. Dosyamızın ismi A R B versiyon bir'de sürükleyip ekrana bıraktığımda algoritmik ticarete izin ver dedim ve tamam dediğimde bakın, Ethereum'da bir lot satış ve Solana'da yirmi bir lot alış yaptı. Ben bu parametreleri otomatik, otomatik olarak hesaplayarak Solana'nın günlük değişimi ya da saatlik değişimi, Ethereum'un günlük ve saatlik değişimini anlık olarak hesaplayıp e, bu duruma göre hareket edebilirim. Şimdi iki pozisyon toplamı kâra geçtiğinde otomatik olarak işlemi kapat da diyebilirim. Hani bu ve benzeri tanımlamaları burada yazacağımız sekiz dokuz satır kodluk yani sistemlerle otomatize edebilir. Bilgisayar karşısında beklememize gerek kalmadan bu işlemleri yapabiliriz. Bu ve benzeri yazdığım örnek kodları ücretsiz olarak Telegram grubunda paylaşıyorum. Açık kanal linklerinden Telegram grubuna da ulaşabilirsiniz.